Arkadaşlar. Şimdi biz sizlerle bugün resim değil etkinlik yapacağız. 2 adet turuncu karton kağıt, 1 adet yeşil karton kağıt, 1 adet mavi karton kağıt, 1 adet yapıştırıcı, 1 adet makas ve birkaç tane renkli taş kalemi. Evet, öncelikle birinci karton turuncu kağıdımızı bu şekilde katlıyorum. Ardından siyah kalemimizi alıp burada küçük bir şey yapıp dikdörtgen yapıp böyle kenarlarını kesiyorum. Şu kenarlarını. Ondan sonra açıp bunu buradan içe doğru bastırıyorum. Şöyle. Böyle. Böyle. Bu şekilde içe doğru bastırıyorum. Sonra bir büyüğünü yapıp bir büyüğünü yapıp yapıyorum. Evet, böyle yaptık. Şimdi buralarını bu şekilde, sonra bir küçüğünü bu şekilde buralardan böyle çiziyoruz. Yan tarafına da aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunun arkasını çeviriyoruz ve turuncuyu buraya yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, artan taraflarına böyle bunu geçiriyoruz. Bu şekilde. Şurasını kesiyoruz.
Gıcı. Gıcı. Gıcı dedi. Gıcı. Anne, aba gıcı.
Şuradan da kesiyoruz.
Anne abagıcı. Anne.
Bu şekilde arkadaşlar.
G G E A A B A B I Y I D V N N
Şimdi bunu bastırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz.
E E T E I B L Y A I D V T H H H.
Buradan bunun gibi şeritler kesiyoruz.
Anne, arabanın işi bitsin. Arabanın işi bitsin anne. Anne arabanın işi bitsin.
Evet, şimdi hızlı çekin. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yaptık ağaçlarımızı, yapıştırdık içine. Şimdi oraya siyah kalemimi alıyorum ama ince bu sefer.
Siyah kalemin.
Buralarını nokta yapıyorum.
Anne. Ama benim
Hızlıca. Böyle.
işim bitti.
Şimdi buralarını tekrardan yükseltiyorum.
Aba al. Aba al.
Tamam. Sen de bunu mu çizdin?
Böyle. Şimdi kapatıp burada
Anne bunu bir de bunlar.
buraya istediğinizi yazıp çizebilirsiniz.
Anne bunu da bir şey yapacağım. Anne bununla da bir şey yapacağım.
Ben Noel şapkası yaptım.
Ama nereye yapacağım bilmiyorum.
Ben Noel şapkası yaptım.
Niye bitmiş?
Bu şekilde.
Anne niye bittik?
Bu şekilde. Buralara noktalar çizebilirsiniz.
Buna ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım var.
Niye boyamıyor?
Evet arkadaşlar, işte bitti.